Bu yemek diyabet diyeti için uygun mu? Tip 2 diyabetli olarak bir glikoz monitörüyle test edelim. Bugün tabağımda 250 gram ızgara tavuk, 300 gram pişmiş sebze, 1 çay kaşığı chia tohumu, 150 gram salatalık, 50 gram havuç, 20 gram zeytin ve 20 gram tohum karışımı var. Hepsi birlikte yaklaşık 610 kalori ediyor. Yemekten önce kan şekerim litre başına 6,8 milimol idi. Tavuktan gelen bu kadar protein ve tohumlar ile sebzelerden gelen bol lif ile bu öğün şekerimi oldukça kontrol altında tutmalı. Yemek yemeyi bitirdim. Bakalım ne olacak? Kan şekerim 6,8'den 11'e çıktı. 4,2 milimol litre artış oldu. Bu, yemek sonrası artışları 3 ila 4 milimol litre altında tutma hedefinden biraz daha yüksek. Geriye dönüp baktığımda buradaki ana suçlu havuç ve diğer nişastalı sebzeler gibi sebzelerden gelen karbonhidrat yükü.